Şimdi biliyorum diyeceksiniz ki ya Güney ne diyorsun sen? Ne karı, ne kazancı, ne 5 katı. Ne yapalım arkadaşlar? Borsayı terk edelim, pılı pırtı toplayıp gidelim mi? Bu düşüşler hep yaşanıyor. Bu krizler hep var. Dünkü, önceki günkü düşüşler olmasaydı hep böyle bir düz çizgide herkes kazanacaktı. Mutlaka birileri kaybedecek ki diğerleri alttan alttan toplayıp kazanacak. Bu kriz durumlarını bekleyen, yedek akçesini hep ayırmış kişiler yok mu sanıyorsunuz? Ya da ben belli bir şirkette alıma geçeceğim ama işte düşüşünü bekliyorum diyen kişiler yok mu sanıyorsunuz? Hep var. Bu kriz durumlarını bekleyenler ya da denk gelenler de olabilir. Hani biz ne yapıyoruz? Tamam, sigara paramızla biriktirmeye devam ediyoruz. Tamam işte yedek akçemizle ufak ufak sıfır maliyet yapmaya devam ediyoruz. Tamam belki işte BES yapmaya devam ediyoruz. Bu düşüşler oldu diye vay efendim ben işte önümdeki 10 yıllık portföydeki düzenlemelerimi hepsini vazgeçtim, borsadan çıktım, bir daha gelmeyeceğim mi diyeceğim yani. Bunu mu söylemem lazım? Yok. Biz yine birikim yapmaya devam edeceğiz. Eğer alım yapmaya devam edeceksek zaten bu düşük fiyatlar, hani diyorlar ya işte her gün hamburger yiyen biri için hamburger fiyatının düşmesi çok iyi. Ya da sabit kalması çok iyi. Nasıl olsa her gün yiyeceğiz onu. Biz de nasıl olsa her gün, her hafta, her ay maaşımızın belli bir kısmıyla kademeli olarak almaya devam edeceğiz. Ha diyeceksiniz ki ya kardeşim tamam güzel söylüyorsun da 10 yıl sonra yükseleceğine mi oldu? 10 yıl önceye dönüp bakın. 20 yıl önceye dönüp bir bakın. Tamam bazı şirketler ortalıkta yok. Şirketlerin bazıları battı. O zaman işte portföyün çeşitlendirmenin mantığı ortaya çıkıyor. Sektörel dağılımın mantığı ortaya çıkıyor. Ya da bir fon almanın mantığı ya da BES biriktirmenin mantığı ortaya çıkıyor. Biz demiyoruz ki bugün biriktiriyoruz, hemen bir yıl sonra zengin olacağız. Yok kardeşim. Zaten yatırdığımız para nedir? Ayda toplasan 5.000 lira, 10.000 lira. Böyle böyle ufak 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 biriktirerek umuyoruz. Şöyle 10 yıl sonra, 15 yıl sonra hem kendimiz için, ya bir dönün bakın ya. Allah için bir dönün bakın, emekli maaşıyla kim geçinebiliyor? 70 yaşında, 80 yaşında insanlar çalışmıyorlar. İşte sabahın 5'inde işte kıyma kuyruğuna giriyorlar. Düşerse düşsün borsamız, ne yapalım? Başka ufacık paralarımızla biriktireceğimiz bir şey var mı? Arsa alamayız, ev alamayız, araba alamayız. Ne yapacağız? Borsa biriktireceğiz. Hisse biriktireceğiz. BES biriktireceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın grafiği var karşımızda bakın. Az önce konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz ya işte belki ben işte diyorum ya hep böyle bir hayalperest, hep bir böyle ya çok ileriyi düşünüyorum. Evet çok ileriyi düşünüyorum. Çünkü çok geriye baktığımızda bakın bu haftalık grafik.
Çok geriye baktığımızda şu bölgelere bakar mısınız? Dümdüz olmuş bakın. Dümdüz ama şöyle büyüttüğünüz zaman aslında o dümdüz değil. Bakın. Bize uzaktan bakınca düz gibi görünüyor ama bakın. Dümdüz mü? Bakın. Şurası neresiymiş? 10 Şubat 2020, 23 Mart 2020. Yüzde kaç düşmüş kardeşim? Al sana %52. Daha geriye gidelim. Şurası neymiş kardeşim? 30 Ocak 2017. Şurası neymiş? 16 Nisan 2018. Yani bir yıllık süreçte kaç çıkmış kardeşim? %250 yükselmiş. Diyoruz ya geçmişi dümdüz. Yo. Bakalım. 15 Ağustos 2016. Biz neredeyiz? 2025. Yani 9 yıllık süreçte. Kaç lira kardeşim? 5 lira 70 kuruş. 5 lira 70 kuruştan yüzde kaç yükselmişiz? Neresi o? Yani nasıl yüzdesini hesaplayacağız ki bunu? Şuna bakar mısınız? Neresiydi o? Şurası mıydı? 2017, evet şurası. 5 lira. Yüzde kaç yükselmişiz? Şura mıydı? Ha, şurası. Al, kaba taslak. %13.130 kat yapmış 9 yıllık süreçte. Türk Hava Yolları herkesin bildiği, hepimizin bildiği, uçan kaçan hani böyle yan tahta da değil ki. Yani işte spekülatif hisseler değil ki. Değil mi? Endekse bağlı bir şirket. Yani dememiz o ki bu düşüşler hep olacak. Belki bir yıl sonra yine olacak. Belki 2 yıl sonra, belki 6 ay sonra, belki 3 ay sonra yine olacak. Son 6 aylık süreçte olduğu gibi testere piyasaları hep olacak. Ama gün gelecek sizin birikimleriniz, bizim birikimlerimiz, ufak ufak birikimlerimiz bugünleri hiç hatırlamayacağız bile. Aslında keşke param olsaydı biraz daha alsaydım bile demeyeceğiz. O kadar unutacağız yani. Unutmadınız mı pandemiyi? Unutmadınız mı depremi? Unutmadık mı geçmişte olan işte atıyorum Tüpraş'ta olan patlamaları? Unuttuk İsdemir'in yandığını. Unuttuk, hepsi gitti. Hala birikim yapmaya devam ediyoruz. Hala bu şirketler ayakta. Ha tamam diyeceksiniz ki Tüpraş çok düştü. Düştü evet. Yükselmeyecek mi? Kepengi mi indirecekler? Kapatacaklar mı? Yok. Yine çalışmaya devam edecek. Yine yıllar geçecek. Yine belki o temettü vermeye devam edecek. Yine belki yatırımcıları ah vah demeye devam edecek. Ama mutlaka birileri çıkıp onu biriktirmeye de devam edecek. Biz biriktirmezsek yabancılar gelip alacak. Şimdi karı sermayesinin 5 katı olan sektöründe FKPD oranı ucuz olan şirketler. Bakın Stockcase'de paylaşılmış şu tablo.
Arkadaşlar Türk Hava Yolları birinci. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 380 milyon lira. Net karı 182 milyon lira. 132 kat. Sermayesine karşılık 132 kat kar yapmış bir şirket. Bu listenin içinde tanıdığımız şirketler de var. Hani bilmediğimiz ya işte yan tahta dediğimiz ya işte spekülatif dediğimiz hisseler de var. Bildiklerimize bakalım. Borusan Yatırım, Anadolu Grubu Holding daha geçenlerde %900 bedelsiz sermaye arttırımı açıklamadı mı? Açıkladı. Kötü bir şirket mi? Doğaş, Doğuş Otomotiv. Ya sektörde bir sıkıntı var. Satışlar düştü. Enflasyon patladı. Kimse araba alamıyor. Avrupa alamıyor. Türkiye'de işte Chery geliyor, BYD geliyor. Bunların yatırımları doğrultusunda bu şirketler şimdilik böyle bir afalladılar. Düzelmeyecek mi? Kepengi kapatıp gidecek mi? Düzelecek. Eninde sonunda düzelecekler. Migros. Kim bana diyebilir ya Migros kötü? Kim diyebilir? Anadolu Efes. Putin oraya işte kayyum atamış da işte Rusya'daki ya düzelecek. Düzelecek yani, bunun başka yolu yok ki. Da başka kim var? Anadolu Sigorta. Şu an o BES'lere girenler, işte o ana sigorta yaptıranlar, enflasyondan sigortaların fiyatlanması. Kötü mü? Anadolu Sigorta gayet de güzel. Son bir yıllık, 2 yıllık süreçte güzel kazandırdı. Koç Holding battı mı ya? Ya işte o efendim Ali Koç şöyle yaptı da vay efendim Koç. Ya Koç grubunun zaten çoğunluğu hep otomotiv, Tüpraş, hep bildiğimiz şirketler, endeksi taşıyan şirketler. Bunlar kötüye gittiği zaman endeks de kötüye gidiyor. Düzelmeyecek mi? Düzelecek. Eninde sonunda düzelecek. Ülker. Karı sermayesinin 5 katından büyük şirketler arasında bulunuyor Ülker'de. Eczacıbaşı Yatırım. Alarko Holding. Yani şu şirketleri birisi bize söylemese bile bizim aklımıza gelir. Bana desen ki işte 5 tane şirket say. İşte bu 5 tane şirket borsada var mı? Var. Aklıma gelen 5 tane şirket. Ha, Sasa nerede Sasa? Göremiyorum mesela. Tab Gıda daha yeni geldi. Daha 1,5-2 yıllık bir geçmişi var Tab Gıda'nın. Gidecek ama o da gidecek. Güzelleşecek. Daha iyi yerlere gidecek. Petkim. Başka? Başka. Eczacıbaşı İlaç. Kuzeyboru daha yeni halka arzlardan bir tanesi. Yani şu listenin içinde hepimizin bildiği, tanıdığı en az en az 10 tane şirket var. En az. Yani şöyle bir baktığımızda BIST 100 endeksimizde Türk Hava Yolları'na, MGROS'a bakalım. Migros da aynı şekilde. Ve şu sıralar güzel bir yapılanma içindeler Migros. İşte bu yok işte kozmetik mağazaları, yok işte siparişler. Ne yazmışız bak. 579 altında düzeltme yapar. Bu hafta dön bak demişiz. Daha da aşağıya sarkmış. 554 liralara gelmiş.
Yani şu durum Migros'un kötü olduğu anlamına mı gelir? Çok değil ya. Mayıs 2022'de, yani bundan 3 yıl önce 45 liraymış. Şimdi kaç lira kardeşim? 500 lira. 10 kat gitmiş. Ha diyeceksiniz ki enflasyonist ortamda gider. Ya kardeşim geçmişte de gitmiş. Daha önce de gitmiş. Bak daha önce de gitmiş bak. Şu bölgeler bize çizgi gibi görünüyor ama bak gitmiş. Bak gitmiş ya. Bak gitmiş. Düşmüş de gitmiş de. Ama bizim mantığımız ne olmalı? Kardeşim ben şu bölgede de çalışıyordum 2019'da. Çalışıyordum. İşim vardı. Şu bölgede de işim vardı. Ne yapıyordum o zaman parayı? Geziyorduk, tozuyorduk. İşte bazen yetmiyordu paramız. Al. Ne burası? Şubat 2009'dan. Şubat 2019'dan Şubat 2011'e kadar 2 yıllık süreçte %630 gitmiş arkadaşlar. 6'ya katlamış. Hani dedik ya yok gitmedi geçmişte, işte son enflasyonist ortamda gitti. Yok, geçmişte de gitti. 5 liradan 37 liraya gitmiş. 2 yıllık süreçte. Yani velhasıl kelam düşmüş olabiliriz. Borsamız düşmüş olabilir. Kötü görünüyor olabilir. Görüntü işte vay efendim yatırımcı kaçıyor, vay efendim borsa kumarmış deyip gidiyorlar olabilir. Böyle düşünüyor olabiliriz. Ama işin özü bence o değil. İşin özü bence bu düşüşleri fırsat bilip bu düşüşlerden yararlanıp uzun vade beklediğimiz hisselerde ufak ufak eklemeye devam etmemiz. Ha diyeceksiniz ki ya işte ben 2 hafta önce işte maaşımın %10'uyla almıştım. Şimdi o %10 daha da düştü. Bu hafta al. Gelecek hafta bir daha al. Düşük seyrederse bir daha al. Yükselirse dön bir daha al. Nasıl olsa 2 ay sonra 3 ay sonra bir daha düşecek belki. Belki 5 ay sonra bir daha düşecek. Belki bir yıl sonra bugünden %30 yukarıda olacak. O zaman demeyeceksin ya ben %10 aşağıda almıştım. Çünkü unutacağız. Neler unuttuk geçmişte yaşanan. İşte bu hafta pazar günü Sayın Erdoğan'ın açıklamaları olacakmış. Değişiklikler olabilir. Belki bu düşüşün nedeni o olabilir. Belki işte abartılmış bir düşüş olabilir. Ya işte acaba ne açıklayacak diye millet satışa geçti. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Biraz sakin olalım. Biraz ekranları kapatalım. Biraz şirketimize güvenelim. Şirketlerimize güvenelim. Portföyümüzde sektörel dağılım olsun. Bu sektörel dağılımda mutlaka hani medar iftarımız dediğimiz şirketlerden olsun. Geçmişte düşen, bugün nerelere gelmiş şirketler var. Bugün düşen, belki ileride nerelere gidecek şirketlerimiz var. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.